Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kurban sığınağı oynuyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Arkadaşlar benim karakterimde şöyle bir pantolon arkadaşlar sıkıntısı oldu. Zaten arkadaşlar ben sizin karakterlerinizi puanlarken birkaç kişide de öyle olmuştu arkadaşlar. Böyle bir pantolon sıkıntısı var. O yüzden arkadaşlar bir süreliğine başka bir karakter kullanacağım. O zaman hemen karakterimi değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar hemen karakterimi değiştirip geldim. O zaman arkadaşlar hemen oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi size kısaca oyunu hemen anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi bu oyunda yarışmalar oluyor türlü türlü. Bu yarışmalara kazanan bir kişi arkadaşlar iki kişiyi seçiyor. Ve seçtiği iki kişi de arkadaşlar onlar da türlü türlü bambaşka yarışmalar yapıyorlar arkadaşlar. Eğer yarışmayı kaybederse biri arkadaşlar o iki kişiden biri o oyundan eleniyor maalesef. Kazanan kişi de yoluna devam ediyor. Arkadaşlar burada ben dün e, bu videoyu çektim ama arkadaşlar maalesef bir hata oldu. O yüzden videoyu tekrar çekiyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyun lobisine geldik. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey demek istiyorum ki arkadaşlar bayağı çok uzun, çok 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 uzun süredir arkadaşlar video atamıyorum. Arkadaşlar artık yaz geldiği için bomba gibi videolara devam edeceğim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere benim rengim mor oldu. Arkadaşlar hemen size e, şuradan çıkıp oyunun bu kısmında hemen anlatıyorum arkadaşlar. Herkesin e, arkadaşlar farklı farklı rengi, renkleri oluyor. Mesela arkadaşlar bakın şu çocuğun bir rengi oluyor. Bu çocuğun bir rengi oluyor. Arkadaşlar o renklerde şöyle. Mesela arkadaşlar yarışmalar oluyor dedik. Yarışmaları kazanan kişinin mesela ben kazandım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz beyazlıklar var ya arkadaşlar. Oraların her yer mor oluyor mesela. Mesela kırmızı renkli biri kazandı. O kişi de arkadaşlar e, işte onun rengi oluyor. Kırmızı oluyor her yer. Arkadaşlar inşallah anlatabilmişimdir. Evet. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Önceki videoda bu alanda arkadaşlar tam bir saniye kala kazanmıştım. Ama yine de hemen anlatıyorum. Arkadaşlar bu oyunda şöyle oluyor. Herkes birbirini öldürüyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere üstünde arkadaşlar rakam var. Arkadaşlar en çok rakama sahip olan kişi kazanıyor. Mesela arkadaşlar ben on üç on üç puanlık birini öldürdüm. Bana o on üç puan geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere şu anda çok iyiyim. Yani çok iyi ilerliyorum. Arkadaşlar aa kız beni öldürdü arkadaşlar. Hemen öldürdüm öldürdüm. İki kişiyi öldürdüm. Aa arkadaşlar hemen şu kızı öldürmem lazım. Çünkü ona çok puan var. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu anda yetmiş üç puan, hadi bakalım. Evet arkadaşlar yedi yüzlerdeydi ve kız kaptı ya. Zaman gittikçe azalıyor. Kazanmam lazım bunu ya.
Arkadaşlar yine öldüm. Çok az kaldı. Arkadaşlar şu anda tam on saniye kaldı arkadaşlar. Ben öndeyim. Hayır hayır. Arkadaşlar üç, iki, bir. Ve arkadaşlar maalesef elendim ya. Arkadaşlar ne güzel son saniye yine kazanacaktım ama olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bakın şu anda e, biri kazandı arkadaşlar ve kazanan kişinin rengi arkadaşlar turuncumsu bir renk arkadaşlar. Sanırım turuncu renk kördeyiz ama arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her yer turuncu oldu o beyazlıklar. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi o e, kazanan kişi iki kişiyi seçecek ve o iki kişi yarışacak. Arkadaşlar inşallah beni seçmez diyeceğim ama beni seçerse arkadaşlar bir eğlence olur diyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi birini seçiyor. Hadi bakalım, yani iki kişi seçiyor arkadaşlar. Bismillah. Burada kazanan kişi de Nelly Eis'miş arkadaşlar. Hadi bakalım kimi seçmiş ilk. Ve oh arkadaşlar ben değilim. D R Y C S üç diye biri. Hadi bakalım beni seçmez inşallah. Arkadaşlar şansıma bakar mısınız? Beni seçti. Olamaz arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar olamaz ya. Ben seçildim. İnşallah kolay bir şey gelir arkadaşlar. Matematik gelmez. Yani arkadaşlar matematik gelirse de ben zaten mükemmelim arkadaşlar. Siz de beni bilirsiniz. Arkadaşlar parkur geldi. Hadi bakalım. Deneyeceğiz. Arkadaşlar parkurlarda çok iyi olduğum söylenemez ama deneyeceğim yani. Hadi bakalım bismillah. Ben kazanacağım. Arkadaşlar düştüm ya tekte. Hayır ya. Arkadaşlar ben biraz hızlı davranıyorum. Bir an önce bitmesini istiyorum çünkü arkadaşlar. Allah düşmeyeyim yeter bana. Evet arkadaşlar buraya geldim. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa arkadaşlar düştüm ya. Tam da diyecektim ki beni dört kişi, kızı üç, iki kişi izliyor arkadaşlar. Hemen koşuyorum, ben kazanacağım. Aa arkadaşlar kız oyundan çıktı. <laughs> Ben kazandım. Arkadaşlar aslında pes etmeseydim yine kaybedebilirdim arkadaşlar. Burada Baby Yoda arkadaşlar beni çok tebrik ediyor. Teşekkürler arkadaşlar, Beri yazıyor. Çok teşekkürler arkadaşlar. E, kolay oldu. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunda da ne olduğunu. Arkadaşlar herhalde burada bir şey çıkacak. Biz de aşağıda yapacağız. Ve arkadaşlar mesela orada sarı geldi. Biz de sarıya tıklayacağız arkadaşlar. Ee, en son tıklayan düşüyor. Arkadaşlar üç kişi kaldık ya. Allah'ım. Tıkladım bakalım. Arkadaşlar bu arada elendim ama Baby Yoda arkadaşlar e, ta- takipçiymiş arkadaşlar. Buradan size selamlarını iletiyor. Ve ben de ona selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Teşekkürler Baby Yoda, olma öpüm.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar Huyun Lix diye bir de arkadaşlar bana abone olacakmış. Arkadaşlar Ervanur Prenses yirmi üç de arkadaşlar size selam yolluyor. Herkes e, arkadaşlar bakın abone olun yazıyorlar. Karşılığında sizden gerçekten bir abonenizi alırım. Çok teşekkürler. Arkadaşlar buradan her yazana sırayla Baby Yoda otuz üç altmış dokuz, Hyun Lix V ve arkadaşlar Ervanur Prenses yirmi üçe buradan selamlarımı iletiyorum. Çok teşekkürler. Arkadaşlar burada bir gün siz de benimle karşılaşırsanız bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda çok şaşıracaksınız ama şu anda e, arkadaşlar e, selam yollayan iki arkadaşımız yarışıyor. Arkadaşlar ben de rastgele bir tanesini seçtim. Şu anda arkadaşlar Ervanur Prenses'i izliyorum. Diğeri de Hyun Lix arkadaşlar. E, ikisi yarışıyor. Hadi bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar şu anda Ervanur Prenses önde. Hadi arkadaşlar ikinize de inanıyorum, inşallah yaparsınız, amin. Arkadaşlar şu anda sanki Hyun X arkadaşlar önde gibi. Ama arkadaşlar Ervanur da arkadaşlar beraber gidiyorlar. Allah'ım Rabbim ya. Ne diyeceğimi şaşırdım. Arkadaşlar yere düştü Ervanur. Ve Hyun X arkadaşlar devam ediyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada ismi Hyun Lix'miş. Yanlış söyledim. Özür dilerim. Arkadaşlar şu anda kapışıyorlar. Hadi bakalım kim kazanacak. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar Hyun Lix e, önde ama arkadaşlar Ervanur da ona yetişmeye çalışıyor. Gerçekten arkadaşlar orada ben oynasam bu kadar heyecanlanmazdım arkadaşlar. Arkadaşlar Hyun Lix çok öne geçti arkadaşlar. Ama Ervanur'a da güveniyoruz. Arkadaşlar yani keşke ikiniz seçilmeseydiniz. İkinizden biri eğlenecek ama arkadaşlar yine de e, teşekkürler ikinize de. Arkadaşlar ben taraf tutuyorum ama inşallah ikisi de kazanır. Yani şu anda Ervanur'u izliyorum diye şey yapmayın. Hyun Lix'e de güveniyorum ama arkadaşlar hadi bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar şu an ikisi de aynı yerde. Hadi bakalım kim kazanacak arkadaşlar, çok çekişmeli. Hadi arkadaşlar çok az zaman kaldı görüyorsunuz, bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar Ervanur geriye doğru gitti, hadi bakalım. Hayır arkadaşlar Ervanur yere düştü ya. Hadi Hyun Lix yaparsın Ervanur, hadi yetişebilirsin. Arkadaşlar maalesef arkadaşımız elendi arkadaşlar ama şu yandan da bakarsak Hyun Lix'e çok tebrik ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gaz maskesi yarışmamız olacak. Arkadaşlar şimdi bu oyunda şöyle bir şey var. Yerlerde arkadaşlar üç kişi olduğumuz için arkadaşlar bu arada birinci olan arkadaşlar diğer turda yarışamıyor. Çünkü hile olacağı için. Arkadaşlar şimdi bu oyunumuzda iki tane gaz maskesi olacak. Gaz maskesini alamayan kişi arkadaşlar e, eleniyor. Arkadaşlar ben kaptım oğlum Rabbim. Kim gitti? Aa, arkadaşlar Hyun Lix gitti ya. Arkadaşlar gazlar geliyor, olamaz, arkadaşımız gitti ya arkadaşlar. Arkadaşlar amin ben kazanırım, amin amin.
Arkadaşlar ben kaptım. Allah arkadaşım çok özür dilerim ya. Allah'ım. Allah gazlar geldi, görüşürüz. Arkadaşlar diyor ki BERO CERO yeni kral diyor. Aa arkadaşlar bana kral tacı geldi, yaşasın. Arkadaşlar yani kralın da her yerin mor yapması biraz garip oldu arkadaşlar ama. Arkadaşlar kapım açık kalmış ha, az önce gördüm ha. Hırsız falan mı gidiyor? Arkadaşlar Hyunix beni seçme lütfen diyor. Arkadaşlar zaten ben onu seçmem. Arkadaşlar o zaman e, Nelly Ace ile Harley Nicola biri seçtim arkadaşlar. Hadi bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar maalesef bunları seçtim. Hadi bakalım. Aslında çok zor bir seçimdi ama. Arkadaşlar ben hemen o piti piti yapayım. Arkadaşlar bu arkadaş çıktı. Hah. Arkadaşlar bu oyunda şu şekilde. Arkadaşlar şimdi e, buralardan arkadaşlar buradaki karelerden bir yerler yanacak. Buradaki kişiler de arkadaşlar o yanan yere yaptığında karşı tarafa böyle beyaz bir lazer gidecek. Eğer diğer taraf o lazere değerse eleniyor. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi izlerken daha iyi anlarsınız zaten. Arkadaşlar şimdi başladı mesela. Bakın arkadaşlar bakın bir tane kare yandı gördüğünüz üzere. Hemen o kareye değiyorsunuz ve arkadaşlar gördüğünüz üzere karşı takıma şöyle bir bıçak gidiyor. Eğer o bıçağa değerse eleniyor derken arkadaşlar Harley Nicola bir maalesef elendi. Arkadaşlar ya üzülmedim değil ama arkadaşlar ne diyeyim şimdi. Aynı zamanda Necliye arkadaşlar okuyamadım ya. Neyse arkadaşlar bu oyun zaten bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi bakalım ne yapacağız. Ya arkadaşlar bu yani diyebileceğim kadarıyla arkadaşlar bu oyunun en zor oyunu olabilir. Arkadaşlar bu lazerlere değmeden ta karşıya kadar gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar lazerler çok kötü ya, çok zor. Arkadaşlar Aa, arkadaşlar aslında kolay geldi şimdi gözüme ama ne bileyim arkadaşlar ya. Aa arkadaşlar değdim işte. Değdim, lazere değdim. Arkadaşlar iyi ilerliyorum ama yine lazere değiyorum. Arkadaşlar ya. Aa kız kazanıyordu. Arkadaşlar düştü ya. Ya. Arkadaşlar vallahi kız gitti ya. Ay, arkadaşlar aa bug'a girdi ekranım. Arkadaşlar çok güzel ilerliyorum ama eğleniyorum ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar diğer kız nerede ya? Arkadaşlar şu an takipçimle resmen kapışıyorum. Arkadaşlar ama bunlar hareket ediyor. Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Acaba ileride böyle yavaşlasam yani dursam. E, bu arkadaş da arkada kalsa acaba yener miyim? Deneyeceğim arkadaşlar son saniyeler kala. Çünkü daha da ilerleyebileceğimi sanmıyorum. Arkadaşlar ben burada durmaya karar verdim. Arkadaşlar yelendim, hayır. Arkadaşlar yenmem lazım. Ama arkadaşlar biz iki kişi kaldık bu arada. İlla ikimiz yarışacağız bence. Arkadaşlar kim kazandı bakıyoruz. Arkadaşlar o kazandı.
Ee, arkadaşlar bir şey oldu ya. Arkadaşlar ben neden buraya geldim ha? Arkadaşlar aslında direkt oyundan elenince buraya geliniyordu. Ama arkadaşlar bu birincilik oyunuydu. Yani birinciden önceki yarışmaydı. Hah, arkadaşlar bug olmuş ya. Aa, arkadaşlar acaba Allah Allah kim seçecek acaba arkadaşlar bakın. Kaç kişi var Allah Allah kim seçecek acaba? Ama arkadaşlar o kız gözükmüyor. Oyundan çıktı galiba, orada da gözükmüyor. Ya arkadaşlar ya en güzel oyun ya. Keşke o burada olsaydı. Arkadaşlar Hyunlix'te arkadaşlar beni izliyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben başladığı gibi kazanacağım mı acaba? Çünkü bu kız yok. Arkadaşlar burada oturup bekleyeceğim de oturamıyorum da. üç, iki, bir. Huhu, kazandım. Ha, arkadaşlar. Aa, kazandım. Hi. Arkadaşlar şimdi takipçimle beraber ikimiz finale kaldık. Hadi bakalım kim kazanacak. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ikimiz kaldık şu anda. Takipçim de çok mutlu. Ben de çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Şimdi son yarışma ve çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben yine de arkadaşlar çok teşekkürlerimi sundum videoma katıldığı için. Arkadaşlar şimdi bismillah dedik ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Yapabilirim ben bunu ya. Arkadaşlar ama o duruyor. Ha. Arkadaşlar o da başladı. Hadi hadi. Arkadaşlar şimdi ben ilerliyorum yavaş yavaş. İkişer ikişer deneyeceğim. Aa arkadaşlar elendim, hayır ya. Geliyor mu bakayım. Allah arkadaşlar geliyor. Gerçekten geliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar ya. Tamam yavaş yavaş sakin sakin, daha yedi dakika var arkadaşlar. Evet arkadaşlar son yerdeyim. Yani son değil galiba. Ah arkadaşlar son ama o daha gelmedi. Arkadaşlar ben bitirdim, görüşürüz yazdım ama ben onu bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o daha nerede acaba? Arkadaşlar şu anda ismi gözüküyor, gelmek üzere. Hadi arkadaşlar o yapabilir, ben ona inanıyorum. İkimiz de sona kaldık ne de olsa. Arkadaşlar bekliyorum ama zaman gittikçe tükeniyor. Hadi yaparsın. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Eğer benimle karşılaşırsanız arkadaşlar bana e, oyundaki şu arkadaşlar chatte bana yazıp arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Arkadaşlar sakin olmasını söyledim, o yapabilir. Evet arkadaşlar bekliyorum. Arkadaşlar bu arada yani buraya kadar izlemişsiniz. Lütfen bir like atıp abone olabilir misiniz? Ya da böyle güzel bir yorum atabilirsiniz isterseniz. iki dakika. Hatta iki dakikanızı bile almaz arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef arkadaş gelemedi arkadaşlar. O yüzden ben artık bitiriyorum. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar bitirdim. Arkadaşlar Hyunlix'i çok tebrik ediyorum.
Ve arkadaşlar birinci oldum. Hı hı. Aha arkadaşlar benden bir tane daha beyaz ışık. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ödül mü bu acaba? Ve gidiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ve arkadaşlar e, buraya kadar benimle geldiği için Hyunix'e çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.